Ama böyle büyük bir deprem insan eliyle yapılamaz. Bu mümkün değildir. Bu deprem beklenen bir depremdi. 500 yıldır deprem olmamış bir fayın da 7'nin üzerinde bir deprem üreteceği biliniyordu. Ne tür tedbirler alınıyor derseniz onu uzun uzun tartışmamız lazım. Marmara'da deprem olacak. Aşağı yukarı 6 metrenin biraz üzerinde bir kaymanın olması lazım. Dolayısıyla Marmara Denizi içerisinde de 7'nin üzerinde bir deprem beklentimiz var. 7.2 gibi bir değere belki biraz daha fazlasına ulaşır ve İstanbul'da çok ciddi hasar yapar. O hasar yapacağı yerler de bellidir zaten. Yakın zamanda ya da daha uzun vadede deprem olmasını beklediğimiz faylar var. Hatay tarafında mesela çok sayıda fay var. Doğa bizim beklediğimiz kadar düzenli davranmıyor. Artçılar uzun bir süre devam edecektir. Türkiye depreme hazır değildir. Biraz daha geniş anlamıyla afete karşı önlemlerini yeterli oranda almamış bir ülke olarak duruyor karşımızda.
Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Okan Tüysüz'le beraberiz. Kendisi jeoloji uzmanı. Depremi yorumlayacağız. Zira Türkiye dün güne Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremle uyandı. Adeta bir faciaya uyandık. İlki 7.7 idi. Yanlışsam ikincisi de 7.6 idi. Hocam yanlışsam düzeltin beni.
Doğru, doğru.
Ve zira bu deprem Kahramanmaraş, Kilis, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Antep, Şanlıurfa, Adıyaman, Hatay ve Malatya'da büyük yıkıma yol açtı ve can kaybı hala devam ediyor. Artarak sayılar yenileniyor ve maalesef çok sayıda vatandaşımız Hakk'ın rahmetine kavuştu. 7 gün süreyle milli yas ilan edildi. Ve depremin şu an için depreme müdahale etmek için devletimiz canla başla, ordumuz canla başla bölgede. Biz de şu an süreci konuşacağız kıymetli hocamız Okan Tüysüz'le. Hocam birçok spekülasyon oldu depremden sonra. Bunun harp teknolojisi kullanılarak yapay bir deprem yapıldığı söylendi ama zira bu depremi siz de dahil olmak üzere birçok hocamız beklenen bir fay hattıydı, dikkatle izlenmesi gereken bir fay hattıydı diye uyarmıştınız. Ve bugün siz neler söyleyeceksiniz hocam depremle ilgili?
Evet, yani bu harp teknolojisi falan saçmalıklarına hiç girmeyelim.
Evet.
Bu gerçekten bir saçmalık. Bunu kim uyduruyor, ne yapıyor, hangi maksatla uyduruyor bilmiyorum ama böyle bir şey mümkün değil. Niçin mümkün değil?
Depremler insan eliyle hiçbir zaman yaratılamazlar. Böyle bir şey mümkün değildir. Sadece bazı daha küçük depremler insan eliyle tetiklenebilir. Ama böyle büyük bir deprem insan eliyle yapılamaz. Bu mümkün değildir.
Bu ne kadar büyük bir deprem hocam?
Yani bugün, yani dün olan iki deprem var. Bir tanesi 7.7. Ben büyüklüğü konusunda bilgi olması için böyle bir depremi yaratmak isteseydim, yer altına, yerin 10 kilometre dibine bir kere büyük bir boşluk açmam lazımdı. Sonra onun içerisine 357 tane Hiroşima atom bombası yerleştirmem lazımdı. 357 tane. Ya da atom bombam yok. 5 milyon 350 bin ton dinamit koymam lazımdı. Eğer bunları yer altına koyup bir anda patlatsaydım işte bu depremi yaratabilirdim. İkinci deprem 7.5 büyüklüğünde ya da 7.6 büyüklüğünde. O da aşağı yukarı buna yakın değerlerde. Yani ben 8 milyon ton dinamit patlatsaydım bu iki depremi yaratma şansım olurdu. Tabii bu dinamitleri bir de yerin çok dibine gömmek vasıtasıyla. Bu da insanoğlunun yapabileceği bir şey değil. Tamamen dünyanın kendi iç dinamiklerinden kaynaklanan bir olay. Gelelim bekleme meselesine. Evet, bu deprem beklenen bir depremdi. Bu depremin olacağı aşağı yukarı 30 yılın üstünde biliniyor. Doğu Anadolu fayı 1970'li yıllarda keşfedildi. Bingöl Karlıova'dan başlayan, Kahramanmaraş'a kadar uzanan, Pazarcık ilçesinden, Türkoğlu ilçesinden sonra güneye doğru Ölüdeniz fayı ile birleşen dünyanın en önemli deprem kaynaklarından bir tanesi. Dün deprem olan, ilk depremin olduğu Pazarcık parçası, Pazarcık segmenti dediğimiz fay bölümü 1513 yılında kırılmıştı. 1513 yılında bir deprem üretmişti. 1513'ten bu yana da stres biriktiriyordu. Bunu biliyorduk ölçülerle ve 500 yıldır deprem olmamış bir deprem fayın da 7'nin üzerinde bir deprem üreteceği biliniyordu. Bakın ben 2012 yılında Gaziantep Kent Konseyi'nin düzenlediği bir konferansa gitmiştim. Bu ben söylemiştim bir laflarını hiç sevmiyorum ama o konferansta Gaziantep'te 7.7 büyüklüğünde deprem olabilir Gaziantep yakınında sözünü söyledim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Onu da niçin söylüyorum? O dönem gazetelere, televizyonlara manşet olan bir tabirdi. Hatta çoğu kimse de buna çok inanmadı. Oysa ki böyle bir deprem olma olasılığı daha önce bilimsel yayınlarda yer almış bir görüştü. Bu benim görüşüm de değil, daha öncekilerin bir tekrarından başka bir şey değildi. Dolayısıyla bilinen bir depremdi ama Türkiye'de başka yerlerde de depremler biliniyor. Ne tür tedbirler alınıyor derseniz işte onu uzun uzun tartışmamız lazım.
Hocam geçen gün İstanbul Kağıthane'de de bir deprem oldu.
Evet.
Buradaki fay hattının aktif olmadığı söylendi. Buradaki deprem nasıl olmuş olabilir?
Şimdi depremlerin çeşitli nedenleri var. Bunların en önemlisi faylar. Fayları da biz ikiye ayırıyoruz. Aktif olan fay, aktif olmayan fay. Aktif olan fay deprem üreten faydır. Aktif olmayan fay da deprem üretmeyen, artık aktivitesini yitirmiş faylardır. Şimdi onları da boylarına göre ayırırız. Bir de fayın boyu ne kadar uzunsa deprem üretme potansiyeli o kadar artar. Bazı faylar vardır, boyları kısadır. 1 kilometre, 2 kilometre, 5 kilometre gibi. Bu tür faylar yıkıcı deprem üretmezler. O tür fayları biz çok göz önüne almayız, göz ardı ederiz. Türkiye'nin diri fay haritası geçmişte 6 ve üzeri deprem üretmiş fayları içerir. Daha küçük fayları içermez. İşte Kağıthane'de de bizim bilmediğimiz ya aktif olmayan sonradan aktif olmuş ya da başka bir nedenle gözden kaçmış bir fay olduğunu düşünüyoruz. Bu da 3 büyüklüğünde bir deprem yaratmış. Yani orada bizim haritalarımızda mevcut olan varlığı ortaya konulmuş bir fay yok. Bu 3 büyüklüğündeki bir deprem için de zaten fay olsa da biz bunu haritalara işlemez. Burada bir fay var diye milleti endişeye düşürmezdik.
Peki hocam bu bilinen bir depremdi dediniz ve zira Ölüdeniz'den buraya kadar uzanan bir faydan bahsediyoruz bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Evet.
Bu depremle beraber Anadolu Akdeniz havzasına doğru 5 metre kaydığı doğru mudur?
Şimdi tam olarak ne kadar kaydı bilmiyoruz. Bu bir doğrultu atımlı fay. Doğrultu atımlı fay demek bir fayın iki kenarındaki kayaların deprem esnasında birbirine göre sağa sola hareket ettiği faylar demektir.
Evet.
Bu büyüklük, yani 7.7 büyüklüğünü göz önüne aldığımız zaman aşağı yukarı 6 metrenin biraz üzerinde bir kaymanın olması lazım.
Bir örnek verelim. 1939 Erzincan depremi 7.8, 7.9 büyüklüğündeydi. O zaman fayların iki kenarı birbirine oranla 7,5 metre kaydılar 1939'da. Dünkü depremde ne kadar bir kayma oldu bunu henüz bilmiyoruz. Çünkü araziye çıkan arkadaşlarımız daha bugün çalışmaya başladılar. Arazi çalışmalarından sonra bu kaymanın ne kadar olduğu ortaya konacak. Ama teorik olarak 5 metrenin üzerinde 6 metreyi geçebilecek bir kaymadan bahsedebiliriz. Aynı şekilde 17 Ağustos ve 12 Kasım depremlerinde de 5 metre kaymalar meydana gelmişti.
Kıymetli hocam, geçmişe dönük bir soru sorayım o zaman. Bu fayın tarihi süreç içerisinde çok geçmişe dönük olarak bakarsak Anadolu'dan Kıbrıs'ı koparan fay bu mudur?
Onu net olarak söylemek zor ama bu fay Anadolu'nun iç kesiminin diyelim, yani Bingöl Karlıova'dan başlayan ve iki fayla sınırlanan, kuzeyde Kuzey Anadolu fayı, güneyde Doğu Anadolu fayı, bu iki fayla sınırlanan kesiminin batıya doğru her yıl aşağı yukarı 2,5 santimetre hareket etmesini sağlayan faylardır bunlar. Anadolu her yıl batıya 2,5 santimetre kadar Ege Denizi'ne doğru hareket eder. İşte bu hareketi sağlayan da Kuzey ve Doğu Anadolu faylarıdır.
Kıymetli hocam, peki bu noktadan sonra nereye bakmak gerekiyor? Bazı uzmanlar Ege bölgesine dikkat çekmeye çalışıyorlar ama siz ne diyorsunuz bu noktada?
Şimdi Türkiye bir deprem ülkesi. Yani Türkiye'nin herhangi bir yerinde olacak bir deprem bizler için şaşırtıcı bir deprem olmaz. Ama geçmişte deprem oluşturmuş, deprem oluşturma riski gelecek için yüksek olan bölgeler var.
Evet.
Bunları biliyoruz. Aşağı yukarı ne büyüklükte deprem üretecekleri konusunda da fikir sahibiyiz. İki örnek vereyim. Kuzey Anadolu fayı üzerinde Bingöl Yedisu fayı dediğimiz aşağı yukarı Yedisu ilçesinin içerisinden geçen Erzincan Ovası'nın girişine kadar uzanan bir fay vardır.
Evet hocam.
Bu 1794 yılında kırılmıştır. Ya da 1784, tam hatırlamıyorum. O tarihten bu tarihe kırılmamıştır. Dolayısıyla büyük bir deprem üretme potansiyeli vardır.
İkincisi Marmara Denizi. Yani 17 Ağustos 1999'dan sonra böyle bir deprem olasılığı artmıştır. Eskiden de vardı ama 17 Ağustos'tan sonra artmıştır. Dolayısıyla Marmara Denizi içerisinde de 7'nin üzerinde bir deprem beklentimiz vardır. Ege bölgesinde yine deprem beklentisi olan yerler vardır. Bunlar bu söylediğim iki yer kadar belirgin değildir ama yine de deprem beklentisi vardır. Böyle böyle Türkiye'nin tamamına bakacak olursak, Türkiye'de yakın zamanda olmasını beklediğimiz, bu yakın insanoğlunun takvimiyle değil, jeolojik takvimle yakın zamanda deprem olmasını beklediğimiz ya da daha uzun vadede deprem olmasını beklediğimiz faylar var.
Hocam az önce önemli bir şey söylediniz. Yani bu deprem İstanbul'un beklenen depremini tetikleyebilir mi?
Hayır, hiçbir alakası yok.
Ama yine de buradaki stres yükünün oldukça fazla olduğunu belirttiniz, dile getirdiniz.
Ama o stres yükünün diğer tarafta 1000 kilometre ötede, 800 kilometre ötede bir yeri tetiklemesi bugün bilinen jeoloji kurallarıyla çok açıklanabilir bir şey değil.
Peki hocam siz kendi düşünceniz olarak İstanbul depremiyle ilgili neler söylüyorsunuz?
Şöyle İstanbul depremi aşağı yukarı 250 yılda bir olur. Yani 1509'da olmuştur, 1766'da olmuştur. Bu ikisinin arasındaki mesafe 250 yıldır. Ondan öncesinde de 1200'lü yıllarda var. O da eder 250 yıl. Her 250 yılda bir, bu değeri ortalama olarak söylüyorum, bir deprem olur Marmara Denizi'nde. Tarihsel kayıtlar bunu gösteriyor. Daha önce alet olmadığı için tabii ölçülü bir şeyimiz yok elimizde. Tarihsel kayıtlardan çıkartıyoruz. Dolayısıyla 1766'yı koyduğunuz zaman 250 yılın üzerinde bir zaman geçmiş demektir. Bu da deprem olma olasılığını artırır. 17 Ağustos 1999 depremi de batıya bir stres yüklemiştir. Bu nedenle de bir artış söz konusudur. Dolayısıyla Marmara'da deprem olacak. Ama ne zaman olacak? Bunu söyleme şansı yok. Bugün olsa olur mu? Olur. 50 yıl olmasa olur mu? O da olur. Doğru bir tabir olmayabilir bu izleyenler açısından ama depremlerin olacağı zamanı çok iyi bilemiyoruz. Bir. İkincisi doğa bizim beklediğimiz kadar düzenli davranmıyor. Yani her 250 yılda bir diyoruz ama bu 250 yıl bir ortalamadır. Bazen 350 olur, bazen 250 olur. İkisinin ortalamasını alırsanız 300 olur.
Anladığımız kadarıyla ama İstanbul için stres yükü bayağı bir fazla yani şu an için.
Elbette. Yani İstanbul'da deprem olması kaçınılmazdır. Bana sorarsanız %100 olacak.
Ama ne zaman olacak onu söylemek mümkün değil. Büyüklüğü 7'nin üzerinde olur. 7.2 gibi bir değere ulaşır. Belki biraz daha fazlasına ulaşır. Ve İstanbul'da çok ciddi hasar yapar. O hasar yapacağı yerler de bellidir zaten.
Evet kıymetli hocam. Hocam şu an biz Maraş merkezli dün yaşanan depreme geri dönecek olursak tarihi Erzincan depreminin ardından ülkemizin, vatanımızın, milletimizin yaşadığı en büyük ikinci deprem.
Evet.
Ve diyorsunuz ki eğer böyle bir deprem insan eliyle yapılmaya çalışılsa 357 tane atom bombasının toprağın 10 kilometre altına yerleştirilmesi lazım.
Evet.
Ama tabii bu fayların belki bir frekansla tetiklenme aşamasındaki teknoloji nedir? Ondan pek bir bilgimiz yok.
Böyle bir şey mümkün değil.
Mümkün değil diyorsunuz.
Evet.
Hocam burada siz devam eden süreçte neler bekliyorsunuz Maraş ve çevresindeki 10 il için?
Yani burada artçılar uzun bir süre devam edecektir. Bu artçılar zaman zaman belki 6, 6'nın biraz üstüne varan depremlerle temsil edilecektir. Belki birkaç ay bu etkinlik sürecektir. Ama birkaç aydan sonra yavaş yavaş sönümlenecek ve insanların hissedemeyeceği boyutlara ya da zayıf hissedeceği boyutlara inecektir. Ve deprem etkinliği belki birkaç sene sürecektir burada. Ondan sonra bu faylar sakinleşecek ve tekrar bir 500 yıllık stres biriktirme dönemine girilecektir. Ha, yeni deprem olur mu burada? Başka depremler olur mu? Bu mümkün. Hatay tarafında mesela çok sayıda fay var. Bu faylar üzerinde bir deprem olabilir mi? Olabilir. Doğu Anadolu fayının kolları var. Bu kollar üzerinde depremler olabilir mi? Olabilir. Ama bunları şimdiden öngörüp şu tarihte olabilir, yaklaşık şu olasılıkla olur diyecek kadar detay çalışmalar elimizde yok.
Yok. Peki hocam Denizli, Manisa ve Salihli'ye dikkat çekmeye çalışıyorlar. Burada da stres yükü çok mu fazla?
Şimdi İzmir'de biliyorsunuz bir deprem oldu. Bu İzmir depremi uzak bir depremdi. Yani Samos adasında olan bir depremdi. Ama İzmir'de 1600'lü yıllardan bu yana deprem olmuyor. İzmir'in içindeki faylarda. Ve İzmir'in içindeki fayları takip ettiğimiz zaman bu söylediğiniz kuşağa doğru gider. Bizim Alaşehir grabeni, Alaşehir çöküntüsü dediğimiz bir uçtan da Aydın'dan Denizli'ye kadar uzanan bir zon vardır. Burada depremlerin olması mümkün.
Zaten hepsi fay zonu üzerinde oturan kasabalardır bunlar. Turgutlu olsun, Salihli olsun, Alaşehir olsun. 1969'da Alaşehir'de bir deprem oldu. Benzeri şekilde diğer kuşaklarda deprem oldu. İzmir tehlikeli bir bölge. Onun dışındaki bölgeler, Denizli tehlikeli bir bölge. Onun dışındaki bölgelerde de deprem olma olasılıkları vardır ama çok yakın değildir.
Hocam, Cumhuriyet tarihinin en büyük depremi Erzincan depremiydi ve tabii nüfusumuz arttı, teknoloji de gerçi bununla beraber arttı ama şu anda dün böyle büyük bir faciayla karşı karşıya kaldık. Önerileriniz son kapatırken hani önerileriniz olacak mı? Dile getirmek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler olacak mı? Büyük bir deprem yaşadık yani.
Şimdi 1939 depremi olduktan sonra bizim hocalarımız bunu çalıştılar. Bizi yetiştiren hocalar. Onlar depreme karşı önlem alınmasını söylediler. Sonra bizim ara kuşaklarımız var onlarla bizlerin arasında. Onlar da depremleri çalıştılar. Depreme karşı önlem alınmasını söylediler. Şimdi biz çalıştık. Biz de öğrencilerimize ve çevremize depreme karşı önlem alınmasını daima önermelerini öğretiyoruz, öneriyoruz. Bu bir kısır döngü şeklinde sürüp gidiyor. Yani Türkiye depreme karşı biraz daha geniş anlamıyla afete karşı önlemlerini yeterli oranda almamış, afet dirençli bir toplum olmayı becerememiş bir ülke olarak duruyor karşımızda. Elbette yapılan çalışmalar var. Bu çalışmaların hiçbirini küçümsemek, göz ardı etmek gibi anlaşılmasın konuşma. Ama Türkiye depreme hazır değildir. Yaşanan depremler, İzmir depremi mesela 70 kilometre uzakta deprem olacak ve bir şehir bundan ciddi oranda etkilenecek. Bu mümkün değil. Afete dirençli bir toplumda bu kabul edilemez. Elazığ'ın çok dışında bir deprem olacak, Elazığ yıkılacak. Büyük bir deprem olacak, bir hastane yıkılacak. Bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Bunlar bizim depreme hazır olmadığımızı çok net gösteren şeyler. Ama bu kadar uzun süreçte de depreme hazırlanamamış bir ülke olması açıkçası bizim moralimizi bozup ümitlerimizi kırıyor. O nedenle benim son söyleyeceğim şey, hep söylediklerimin bir tekrarı olacak. Mutlaka ve mutlaka bizim afet dirençli toplumu, afet dirençli yerleşim birimlerini yaratmamız lazım. Aksi takdirde işte Cumhuriyet tarihinin birincisi oldu, ikincisi oldu, üçüncüsü de olur, dördüncüsü de olur.
Hocam, İstanbul ve İstanbullular için bir şey söyleyecek misiniz? Bir uyarınız var mı?
Yani İstanbulluların depreme karşı tedbirli olmasını söyleyeceğim. İnsanoğlu hep başkalarından bekler bu tür şeyleri. Yani şimdi İstanbul'da birisine deseniz ki deprem oluyor, ne tedbir aldın? Ben ne tedbir alacağım diyecek. Belediye yapsın, hükümet yapsın, bir şey yapmıyorlar diyecek. Ama herkesin yapabileceği bir şeyler var. Hiçbir şey yapmayı bilmiyorsanız evinizdeki eşyaları sabitleyin. Bu bile sizin depremden daha az hasar almanıza neden olacaktır. Dolayısıyla yapılacak şeyler çok. Yol haritaları var. Hep yol haritası yaptık. Bunlar Büyükşehir Belediyesi'nin web sayfalarında var. Nerelerde ne tür tehlikeler var ve bunlardan nasıl korunuruz? Hiç değilse bunları okuyarak bir kısmını yerine getirirsek olacak da depremden biraz daha az etkilenmiş oluruz.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Okan Tüysüz'le değerlendirdik yaşadığımız bu büyük depremi. Yayınımıza katıldığınız için tekrar teşekkür ederim. Sizler de bize vakit ayırdınız. Teşekkürler dostlar.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve kapatırken bu faciada, bu yıkımda Hakk'ın rahmetine kavuşmuş binlerce vatandaşımıza tekrar rahmet diliyorum ben. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.
Hoşça kalın.